Öncelikle teşekkür ediyorum. Çok güzeldi.
Ben ilk kez katılma fırsatı buldum ve benim için çok keyifli, çok rahatlatıcı ve çok ilham vericiydi.
Aslında ben ilk başından itibaren, sezon başladığından beri biz arkadaşlarla birlikte geliyoruz.
Üçüncü gelişim, çok keyif alarak seyrediyorum. Aslında benim aramda klasik müzikle bir boşluk vardı. Yeterince anlayamıyordum.
İlk kez katılıyorum. Arkadaşım daha önce katıldığı için beni davet etti. Ben de ilk defa geliyorum. Ortamı çok beğendim.
Evet, ilk defa katılıyorum. Arkadaşım davet etti bizi de.
Benim ikinci gelişim. Daha öncesinde yani ben konserlerin şanını duyarak öyle isteyerek takip ediyordum gelmeyi. İlkine de gelememiştim. Ona yine gelmeyi istiyordum. Okulumuzun çok büyük bir geleneği. Umarım devam eder. Daha çok olarak devam eder yani.
Ben konserlere genel olarak da geliyorum, takip ediyorum. Senelerce de geliyorum. Bu dönemde bütün konserlere geldim. Öğrenciler için de özellikle yani farklı bir etkinliğe katılma fırsat oluyor.
Bu ilk gelişim. Müziğe her zaman daha fazla ihtiyacımız var.
Konseri arkadaşım doğum günü hediyesi olarak beni buraya getirdi. Onun aracılığıyla duydum ve geldim.
Ben Urfalıyım. Urfa'da hiç klasik müzik konseri yok tabii ki. Normal konserler de çok nadir geliyor. İstanbul'da bu aslında klasik müzik rahatlığını benim ruhumu çok rahatlatıyor. Bu ruhu burada bizim okulumuzda deneyimlemek çok güzel bir his.
O kadar güzel olmasını beklemiyordum yani. Çünkü daha önce hiç öyle bir konsere gitmemiştim. Yani içimde anlatamıyorum böyle şey duygusu oluşturdu. Hani büyük, yüce duygusu oluşturdu.
Her hafta böyle güzel müzikler dinlemek benim için çok güzel ve Boğaziçi'ne kattığı güzel değerlerden biri olduğunu düşünüyorum.
Üçüncü konser sanırım. Üçüne de geldim. Tek sorun kısa olmaları. Ben birazcık daha parça eklenip uzun olmasını istiyorum ve devamını diliyorum.
Bu benim üçüncü katıldığım konser. Bir sonrakini açıkçası ben çok heyecanla bekliyorum. Özellikle kemana ilgim olduğu için ama hepsi gerçekten çok güzeldi.
İlk klasik müzik konserimdi. Çok beğendim. Gerçekten çok güzeldi. Salonda arkada oturmamıza rağmen çok da iyi duyuldu.
Bence hem bize yani klasik müziğe aşina olmayan insanlara böyle yeni bir şey tanıtıyor. Onun dışında Albert Long Hall bizim okul için fazlasıyla değerli olan bir bina. Ona düzenli olarak girme şansı buluyoruz ve hani gerçekten Boğaziçi'nde evet bir şeyler oluyor, burada gelişiyoruz, yeni şeyler, yeni deneyimler ediniyoruz ve yeni bir kültür edinme şansımız, yani yeni şeyler deneyimleme şansımız oluyor.